Aa süper. Çok iyi. Ay çok mutluyum şu an. Ay, en heyecanlı yere geldim.
Acıyor mu bakalım.
Tamam. <laughs> Üç demesem iyi olur. <laughs> Dudağım artık katlanılamaz bir noktaya geldiği için maske aldım. Şu an kısmetse olur Yaren ve Cansel arasında bir şeyim. Hatta ikisinin toplamı olabilirim. Müthiş. Müthiş. Bir daha asla ama asla başka bir yere gitmem. Ay çok bir şey konuşamıyorum çünkü çok heyecanlıyım. Ay evet, ikinci kez dudaklarımı yaptırmaya gidiyorum. Fakat bu sefer farklı bir yere. Geldim. Bugün komik saçlıyım. Ay, umarım teliflik bir şarkı değildir şu an. Hadi bakalım.
Ha,
Tamam. Biraz daha dışına mı taşırmam lazım?
ha, öyle sürebiliriz.
Oldu mu sizce?
Ha, oldu.
Tamam.
Oldu oldu.
Şöyle vereyim. Tamam. Şimdi sizi dinliyorum. <laughs>
Tamamdır. Şimdi e, bir cc yaptığımızda ya da bir buçuk iki, genelde ben bir buçuk cc öneriyorum.
Hı hı.
Çünkü
yüzde otuz kırkı gidiyor. Evet, öncekinde de yine öyle bir.
ödem oluyor çünkü.
Hı hı.
Bütün dolgularda o şekildedir.
Hı hı.
Bu iğneli dolgu gibi sert, konuşurken, öpüşürken seni, sizi zorlamaz.
Hı hı.
Ee, daha yumuşaktır. Dudağın içerisine dağılır.
<laughs>
Homojen bir görüntüsü oluyor. Yani e, doğal bir görüntüsü oluyor.
Tamam, çok iyi. Ben hissediyordum. Böyle parça parça hissediyordum.
Yok, bunun daha doğal bir görüntüsü oluyor.
Özellikle ilk yaptırdığımda. Tamam, süper.
Güzel oluyor yani. Özellikle genç kızlar daha çok tercih ediyor doğal olduğu için.
Hı hı. Hı hı. Evet, benim için de önemli doğallı. Bir de asimetriden dolayı biraz eşitlenebilirse tabii güzel olur.
Düzeltiriz.
Çok olur mu sizce?
Yok, iki C C'ye kadar yapabiliyoruz. Bir yapacağım sana.
Bir C C yapacağız. Aslında daha iyi. Öncekiyle en azından karşılaştırmış oluruz.
Evet.
Onunla da bir C C yaptırmıştım.
Hı hı. Ya bunda bayağı doğal. Ben bugün senin alt dudağına çok fazla yapmayacağım. Daha çok üste çalışacağım.
Tamam. Hı hı.
Üstü eşitleyeceğim.
Hı hı.
Üstü daha belirginleştireceğim.
Mümkünse zaten <laughs> benim için önemli o konu. Tamam.
Üç gün ödem şişlik olabiliyor.
Hı hı. Evet, yazmıştınız.
Üç günden sonra kesinlikle iniyor zaten.
Tamam.
Ee, alerji hapı içebilirsin bir tane. Daha erken iner. O kadar sürmeyebilir.
Tamam, süper. Alabiliyor muyum onu direkt? Yani tamam.
Alabilirsin ha, reçeteli değil o.
Tamam.
Bu şekilde.
Hmm, bakın taktik de aldık.
Morarma vesaire olmuyor benim yaptığım işlemlerde zaten.
Aa süper. Çok iyi. Çok mutluyum şu an. İşlem de farklı olacak bu sefer. İğnesiz işlem olacak.
Evet. Daha acısız.
Bakalım. Hı hı.
Acı çok fazla hissetmezsin. İğneli de çünkü çok acıyor.
Evet.
Uyuşmaya başladı mı?
Evet. Hissediyorum. Kaç dakika bekleyecek?
Birazdan uyuşur. Etkili bir krem çünkü.
Tamamdır. Evet, şu andan bile hissediyorum. Şimdi uyusun, sonra işleme geçelim.
Hmm, sanırım cihaz bu. Evet, yine buradayız. <laughs> Bu tekniğin bir ismi var mı? Farklı bir ismi?
Dudak vitamini
Tamam.
İğnesiz dudak vitamini.
Şeyi çok sordular önceki videoda. O metal gold bir şey var ya, dudağı böyle masaj yapar gibi.
Ama
Onu...
Onu ne yapıyorum biliyor musun? Alkol var. Şimdi sana yaparken görürsün.
Hı hı. Tamam.
Alkolü komple üstüne sıkıp siliyoruz.
Hı hı.
Yap, yaparken gözünü. Dudağını temizliyorum. İlk yaptığım şey.
Alkollü pamukla.
Evet. Sızlayabilir yaran varsa.
Yok.
Sonra fotoğraf çekiyorum.
<laughs> Önemli adımlardan biri.
Aynen.
<laughs> Before fotoğrafı çekiyoruz. Ben de before görüntüsü çekeyim.
Zaten simetri bozukluğu var. Önceki dolgudan kalma.
Evet, şuram daha aşağıda. <laughs> Yamukluk var.
Sonra işaretlememi yapıyorum. Ben bu dolguyu fazla vermiş. Sonra kişiye özel böyle enjektörlerimiz var. Bu şekilde.
Hı hı.
Gözüküyor mu?
Evet, gözüktü.
Dolguyu içerisine alıyorum. Cihazımız da bu. Şöyle bir ses çıkacak. Bu şekilde.
Hı. Ay, en heyecanlı yere geldim.
Acıyor mu bakalım?
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Kendini serbest bırakman gerekiyor.
Tamam. Hayır, bırakmayayım da şöyle.
Acıdı mı?
Hayır.
İğne kadar acıyor mu?
Fena. Hayır.
Hissediyorsun değil mi girdiğini?
Ufak bir his var, evet. Şimdi daha alta hiçbir şey yapmadık.
Aha, yanlara da yap.
Tamam.
Ne demiştiniz?
Arnika ödem attırıcı jelimiz var.
Hı.
Onunla masaj yapıyorum biraz önce.
Ay şekline bakın, şaka gibi çok mutluyum şu an.
Biraz acıyabilir şimdi bastırdığım için.
Tamam.
Şimdi bu tarafına eşitsizlik vardı ya, buraya daha fazla dolgu verdi.
Hı hı. Hı.
Şişerken iki gün şişecek ya, bu taraf fazla şişebilir. O görüntüden korkma.
Tamam.
Titreşimli masaj çubuğumuz var. Bu tabii ki kişiye özel değil. Elektronik bir çubuk. Ben böyle bunu alkollüyorum.
Hı hı. Bunu sormuştunuz önceki <laughs> videoda çünkü. Temizleniyor tek tek.
Sonra siliyoruz. Şimdi içerideki dolguyu çubuk yardımıyla dağıtıyoruz ve şekil veriyoruz. Acıyor mu?
Hayır. Ama masajın her türlüsünü severim. <laughs>
Bir cc yaptık.
Düşünün yani bir C C'de.
Daha fazla yapsak daha belirgin olurdu dudak.
Hı hı.
Bu görüntü ödemli görüntü. yüzde otuz kırk oranında inecek. Ve şekil aynı kalacak. Şu an nasıl eşitse indiğinde de o şekilde olacak.
Hı hı. Tamam.
on gün içerisinde de içerideki dolgu tamamen dağılır. İşlemimiz bitti. Beğendiniz mi?
Bayıldım. Gerçekten bayıldım.
Yani cidden hani şey olmasın, yani kötülemek istemem onu.
Hı hı.
Diğer tarafta yapıldığında sadece iğne izleri ve hani ufak bir burada üstte bir eşitlik vardı ama dolgu yaptırmış gibi değildim. Yani ben biraz belli olsun istiyordum açıkçası. Dedim acaba daha mı fazla yaptırsaydım ama bu da bir C C ve bayağı fark var. Ve iğne izi yok, morarma yok. O da çok büyük bir avantaj kesinlikle.
Yok, olmuyor hiçbir şekilde. Acı yok iğne kadar.
Hmm. Evet, aynen öyle.
Ya iğneden korkan kişiler zaten bunu tercih ediyor.
Süper. Evet, bu öncesi halim. <laughs> Şöyle değiştirebilirsin.
Sol taraftaki şişkinlik belli.
Şu an eşit ve kesinlikle daha dolgun. Çok iyi. Çok iyi. Elinize sağlık.
Rica ederim.
Çok güzel.
Güle güle kullan.
Teşekkürler.
Ortayı özellikle ben boş bırakıyorum. Şurayı. Daha doğal bir görüntü oluyor.
Doğal görüntü. Hı hı. Zaten iki üç gün yani ya da ne kadar gerekirse o sürede oturacak.
Aynen. Kesinlikle bir ördek gibi görüntü yok.
Evet. Çok iyi. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Elinize sağlık. Bu şaka mı? Ay dur, şeye basmayı bile unuttum şu an. Dudağıma bakın. <gasps> İnanamıyorum ve bir C C'de böyle oldu. Ay keşke o yüzde otuz da gitmese. Ay, soracağım hemen yakın zamanda bir daha ne zaman gelebilirim diye. Ay bu ışık çok sarı ama. Ay ifadem bile değişti. O kadar güzel ki. İnanamıyorum. Tam olarak bu şekilde hayal ettiğim dudak. Halime bakın. <laughs> Bir de bölge bölge şişti. <laughs> Maskeler geri gelsin. Keşke yanıma maske alsaydım. Şu an üç, üç <laughs> demesem iyi olur. <laughs> Üç buçuk saat <laughs> göstermedim. Sonraki hali. <laughs> Bölge bölge şişmiş, dört farklı. Şurası daha fazla şiş. Nemlendirici sürdüm. Lip Saver. Bu da şey ya, Türk Hava Yolları'nın uçakta dağıttı <laughs> nemlendirici.
Tavsiye ederim.
Ay şu an çok komiyim. Arkadaşımla oturuyorum. Arkadaşımla oturuyorum. <laughs> Evet.
Sağdan bir kahkaha atıyor.
Sürekli gülüyordu ben de hani ilk zamanki halimi zannettim. Bence az bile gülüyor şu an. <laughs> Şey bu arada nemlendirici sürünce daha da böyle şey olmadı mı? Öyle parladık gibi parlıyor ya.
Parlıyor, ben buradayım. Ben burada.
<laughs> Bu halde şu an bakın kafede oturuyorum. Ay neyse, geçince güzel olacak.
Bunu hiç yadırgamıyorum.
Ya biliyorsunuz artık insanlar bilerek bu hale geldiği için normali böyle bazı insanların, biliyorsun ki. Benimki inince umarım tabii ki üç güne inecek dedi.
İnecek değil mi yani? Eminsin.
üç günde de şiş kalacak dedi. üç gün ben böyle.
Ama Allah göstermesin real.
<laughs> Bir de üç gün, bu üç gün en yoğun çalıştığım üç gün.
Ben seninle müsait olduğun bir zaman yaptıraydın ya, niye uğraştın? En yoğun zaman.
Ama zaten işte dedim ya öbür önceki haftalarda yapacaktım, buralarda değilim diye. Bu iğnesiz biliyor musun? İğneli değildi.
Ben iğneli sandım, o yüzden dedim ben de yapardım.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşım A T T de ben diyor onun sıvısını al ben yapardım sen. Bence bundan daha güzel yapardın sen. <laughs>
Vallahi en azından şey olur, dudak bükümleri daha güzel olurdu bence. Bence orada bir eksiklik var gibi. İnince de görmek lazım, bir şey diyemem de.
Belki de senin yeni mesleğin bu olacak. Bak ben sana dedim, hayat seni başka yerlere itiyor. <laughs>
Güzel.
Aynen, her işlemi ya benim üzerimde deneyebilirsin.
Sen tanıtım reklamcılıkları yaparsın.
Bak bu halle bile dışarı çıkabiliyorum ben.
Şey gibi oldu şu an biliyor musun? Üst dudağın sanki birazcık hani o kıvrımlar kayboldu gibi yani biraz.
Nasıl yani? Bir bütün gibi.
Yani şurasının bir küçük olması lazım çünkü
Ha, ortası mı birleşti diyorsun?
ee, birazcık daha düzleşti gibi sanki.
O in, ya şöyle düşün, bu üç boyutlu inecek. Aşağı doğru da inecek yani ödeme.
He.
Ödemden dolayı şu an her yeri. Arkadaşım da diyor ki şurada benim asimetri vardı ya ama yaptığında düzelmiş orası diyor. <laughs> Ben dedim çünkü her yeri yamulduğu için orası belli olmuyor şu an. <laughs> Şuraya bakın. Cidden ama asimetri çok düzelmiş. Yani in, indiği halini tahmin edebiliyorum. Güzel olacak bence.
İnşallah.
Yani çevreye doğru büyüdüğü için şu şişlik gidince
Şey olmaz değil mi? Reaksiyon gösterip de daha kötüye gitme durumu olmaz.
yok. Zaten bu iğnesiz ya, böyle enfeksiyon şeyi falan yok gibi bir şey. Basınçla yapılıyor. Bunun avantajı ne biliyor musun? İğneliğe göre morarmıyor da böyle. Diğerinde benim morarmıştı. En azından rengi falan normal. <laughs> Düşünsene embele mor. <laughs> Çok fenayım. Daha fazla kendimi çekmeyeceğim. Biliyorum ki bu geçecek bugünlerde.
Hiç güzel.
<laughs> Üç gün sonra. Umarım bu geçmiş olacak çoktan. Bakalım. Evet. Dudağım artık katlanılamaz bir noktaya geldiği için maske aldım. <laughs> Böyle o bir maske almak mantıklı oldu. Dudağıma değmiyor çünkü. <laughs> O yüzden işlem yaptırmaya giderken yanınıza maske alın. Çünkü artık zorunlu değil. Önceki yaptırmaya gittiğimde zaten maskeyle dolaşıyorduk. O yüzden vardı. Öyle. Eve geçince gösteririm. Şimdi <laughs> göstermek istemiyorum. Ha, bu arada bir tane alerji ilacı aldım. Onu içeceğim ama tok karnı olduğu için eve gittikten sonra içeceğim. Henüz içmedim. Yapan kişi çünkü alerji ilacı içersen daha çabuk iner demişti. Dudak dolgusu yaptırdığınız gün tüm planlarınızı iptal ediyorsunuz. Kendinizi eve kapatıyorsunuz üç gün. <laughs> Bakalım bu alerji ilacı ne zaman etki eder acaba? Hemen eder mi sence?
İlk başta hissedersin ama bir zaman sonra
O üç gün olayı her türlü olacak herhalde ya.
tabii.
Bakalım göreceğiz. Özel benim önceki yaptığımda şey olmuştu. Ertesi gün sabah çok fena felaketti. Yani gerçi şu anda felaket de işte bunun gibi falan.
Çünkü o oradaki kadın şey de demedi yani, alerji ilacını alırsan üç günün düşer, azalır.
<laughs> Daha kötü ne olabilir ki diye düşünmene gerek yok. Şu anki gibi işte. Ne?
Daha kısa sürede atlatırsın demedi ama şeyi
Evet, daha çabuk daha çabuk iner dedi ya. Öyle hatırlıyorum.
ya ben yaptırmadım, <laughs> sen yaptırdın.
Neyse. Yani her türlü daha bir iyi olur yani. <laughs> Her türlü desteğe ihtiyacım var şu an. Süre kısalması, şişliğin azalması, her şey okey şu an bana.
Acın.
Aynen. Öyle yani. Eve gidince göstereceğim son halini. <laughs> Bu arada şu an yedi altı saat falan oldu. altı saat sonraki hali. Dur kız göstereyim. Aa! Karanlığa geldik, hiç gözükmüyor. Neyse evde gösteririm. Bay bay. Evet, sekiz saat sonraki hal işlemden. Dudağım şu an bayağı bir şiş. Önceki işlemde sabah uyandığımda böyleydi. Alerji hapı alabileceğim söylenmişti. O yüzden alerji hapı aldım gelirken. Ama tok karnına almam gerektiği için... <laughs> Ay böyle konuşmak çok garip. Tok karnına almam gerektiği için şimdi bir şeyler yiyeceğim. Ve sonra alerji hapını içeceğim. Bakalım ne kadar da etki edecek. Gerçi çok da saklamak da istemiyorum. Çünkü bu süreci olduğu gibi aktarmak <laughs> istiyorum. sekiz saat falan olmuş. Zaten ilk iki üç saat sonra şişmeye başlamıştı böyle gitgide. Tam olarak bir hafta sonunda göreceğiz aslında bunu. O yüzden merak etmeyin, ben size aşama aşama gün gün göstermeye devam edeceğim. O yüzden izlemeye devam edin, bakalım en son ne halde olacak. Dolgudan dolayı dudağı şişip alerji ilacı alan ilk kişi ben olabilirim o eczaneden. <laughs> Çok düşünerek verdiği için doğru bir ilaç mı bilmiyorum. Yani zaten ilaç önerecek halim yok burada. Bir tane içeceğim bundan. Zaten bu arada ben hiç su içmeyen bir insanım. Fakat hızlı ödem atayım diye Şu, şöyle bir su getirdim. Ee, gördükçe içmeye çalışacağım. Bir tane bitirdim bu arada, bu ikinci bardağım. Bu benim için büyük bir başarı bu arada. Ve bir demlik bitki çayı koydum. Evdeki bütün bitkileri koydum. Saksıdaki bitkiler hariç. Yani elimden geleni yapıyorum. Bakalım nasıl olacak. Günaydın. <laughs> Size dudağımı göstermeye geldim. Aslında dünden çok bir fark yok ama şöyle biraz ışıkta göstereyim dedim. Evet, şu an bu halde. Biraz garip durduğunu <laughs> farkındayım. Size de göstermek için yakınlaştırıyorum ama ne yapalım? Bu da bir süreç. Neyse, bu görüntüyü daha fazla zorlamayacağım. Şu an daha yirmi yirmi bir saat falan oldu yaptıralı. Daha yirmi dört saat daha yormadı. Evet, tam yirmi dört saat oldu. O yüzden şu anki halini göstermek istedim. Bence sabaha göre bayağı bir inme var. Çünkü çok daha rahat konuşuyorum ve gülebiliyorum birazcık. Sabah gülemiyordum böyle. Sadece vazelin sürebildiğim için. Ay, çok aldım. Evet, yavaş yavaş inmeye başladığını hissettiğim için çok mutluyum. Bugünden çok ümitliyim. Bir yarın sabah da yine yeni kalkmışlıktan dolayı bir şiş olabilir ama sonra ben artık yarın büyük bir ölçüde ineceğini düşünüyorum. Öyle yani. yirmi dört saatin sonundaki hali. Artık gülebiliyorum. Eve geldiğim gibi dudaklarımı göstermek istedim. Bakın indi ve şu an çok güzel görünüyorlar. Benim çok hoşuma gitti. Tabii ki öne doğru biraz daha şişlik var hala ki otuz saat falan olmuştur. yirmi beşinci saatinden itibaren inmeye başladı. Yapan kişinin bahsettiği gibi şu taraf bir tık daha şiş. Hatta alta doğru görüyorsunuz, şurası çapraz gidiyor. Tam olarak onun dediği gibi bu tarafa daha çok dolgu yaptığı için orası bir tık daha şiş. Yani demek ki daha dağılma ve inme süreci var. O yüzden daha normalleşmeye devam edecek ama <laughs> şu anki hali bile beni mutlu etmeye yetti ve hemen size göstermek istedim. Tamı tamına kırk sekiz saat oldu. Yani iki günü tamamladım. Ve dudağımın son halini size göstermek istedim. Bakın çok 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 indi. Şurası tamamen boş oldu artık. Yani kapanacak ama sadece şuradaki fazla dolgulardan dolayı kapanmıyor. Evet. <laughs> Üçüncü gündeyiz. <laughs> Uyanalı birkaç saat oluyor ve artık <laughs> şu dudağımın renksiz görüntüsü benim çok canımı sıkıyor. Acil ruj sürmem lazım. Üçüncü gün benim için artık ruj sürebilirim demek. O yüzden aşırı mutluyum. Tabii ki onun dışında bakın daha üçüncü günden.
Şu an sadece renksiz nemlendirici sürdüm. Bir tık kuruluk hissi vardı dudağımda. Tabii artık ruj süreceğim ama rujlu halini en son bir hafta dolduğunda göstermek istiyorum. Dördüncü gün. <laughs> Boşta konuşmaya çalışıyorum bu arada. Çünkü konuşurken de nasıl görünüyor görün diye. Öyle gereksiz muhabbetler açabilirim. Garipsemeyin. Altıncı günden herkese merhaba. Tabii ki yine dudaklarımın halini göstermek için geldim. Biraz konuşayım, konuşurken de nasıl göründüğüne bakın. Şöyle zaten üçüncü günden sonra ruj sürmeye başlayabiliyordum ki normal gün içerisinde sürüyorum. Ama size her gün rujsuz haliyle olduğu gibi göstermek istediğim için şu an dudağımda hiçbir şey yok. Zaten yarın son gün. Son gün tabii ki de rujla beraber nasıl durduğunu hep birlikte göreceğiz. Son gün dediğimde normalde benim önceki sürecim toplamda bir ayı falan bulmuştu bütün her şeyin iyileşmesi. Son günün yedinci gün olması da ayrı bir avantaj. O yüzden çok mutluyum. Evet, en heyecanlı gün çünkü bugün tam işlemi yaptıralı bir hafta oldu ve size ruj sürülmüş halinin nasıl göründüğünü de gösterebileceğim. Artık yedinci günün sonunda bir rujsuz haliyle bakalım. Şu an konuşurken bile zaten belli oluyordur ki gayet normal, kendi dudağım gibi. Fakat kendi dudağımdan çok daha fazla dolgun ve düzgün görünüyor bence. Renk noktasında da bence kesinlikle bir sıkıntı ben göremiyorum. Var gibi görünüyorsa da onlar zaten benim normalde de var olan renk eşitsizliklerimde. Evet arkadaşlar, son güne geldik. Çok heyecanlıyım. Zaten yakından gösterdim size dudaklarımı ama bakın konuşurken de bir bütün olarak görün. Gayet kendi dudaklarım gibi. En mutlu olduğum şey tabii ki de asimetrinin gitmiş olması. Simetrikliği konusunda bence hiç sıkıntı yok. Ben önceki yaptırdığım işlemde de simetrik olduğunu zannediyordum ta ki bu işlemin sonucunu görene kadar. Ve siz onda zaten fark etmiştiniz asimetrik olduğunu. Bence bunda da bir siz de dikkatli bakın. Ona göre yorumlarınızı yapmanızı bekliyorum. Bugün artık tam yedi gün oldu ve artık dudağımda hiçbir sertlik, bir dolgu hissi kalmadı. Tamamen kendi dudağım gibi ama kendi dudağımdan en büyük farkı artık simetrik bir dudağım var ve tabii ki daha dolgun bir dudağım var. Benim için en önemli şey asimetrinin düzelmesiydi. Fakat tabii ki dolgu işlemi yaptırdığım için dolgun bir dudağa sahip olmak da istiyordum.
Bunu da sağladığı için kesinlikle çok mutluyum. Şimdi sizinle beraber ruj süreceğim. Ben üçüncü günden itibaren ruj sürmeye başlamıştım. Fakat son gün artık size ve tamamen geçmiş haliyle rujlarını göstermek istediğim için şimdi birlikte ruj süreceğiz. Bu arada bu videonun ardından hemen iğneli dudak dolgusu işlemiyle iğnesiz dudak dolgusu, yani Rus tekniğiyle dudak vitamini karşılaştırdığım bir video çekeceğim. O nedenle de önceki videoda kullandığım ruju süreceğim ki birebir görsel olarak da farklılıklarını karşılaştırabileyim. Bakın. Bu arada artık yapan kişi diye bahsetmek istemiyorum. Tuğçe Hanım demek istiyorum. Çünkü memnuniyetim zaten hem siz görüyorsunuz hem de mutluluğumdan belli oluyordur. Hem de kendisinden izin aldım arkadaşlar. Şöyle bir durum var ki ben önceki iğneli yaptırdığım işlemde yapan kişi kesinlikle ne adımı ne yerimi belirtilmesini istemiyorum demişti. Ben de hani işlemden sonra bir sıkıntı olur, yerim kötülenmiş olmasın diye düşünüyor dedim ve saygı duydum. Burada da yine aynı şekilde olacağını düşündüğüm için gidip ekstradan sormamıştım. Sadece video çekeceğimin iznini istemiştim. Hani YouTube'a yüklemek istiyorum. Gerektiği şekilde çekerim, merak etmeyin falan diyordum. Hani göstermeyeceğim sizi, merak etmeyin falan demiyordum. Desem zaten açıkça bana söylerlerdi herhalde göstermenizde sık sakınca yok diye. Çünkü yokmuş. E bir de ben biraz tabii ki kendim de hani memnun kalırsam paylaşmak istediğim için videonun içerisinde böyle sürekli bahsetmek istemedim. Fakat şu an rahat bir şekilde hem yerini hem de ismini söyleyebilirim. Hem açıklama kısmına bırakacağım hem de Tuğçe Hanım şöyle bir şey söyledi. Yani bu sizin çok sevineceğiniz bir şey ama ben çok da sevinemedim. Çünkü benim için biraz geç kalınmış bir durum oldu. O yüzden gidip şimdi bir daha işlem yaptıracağım. Bir iki ay sonra zaten biraz daha dolgun istiyorum açıkçası. Bir iki aya ben tekrar muhtemelen işlem yaptırmaya giderim. Sizin mutlu olacağınız haber dediğim şu. Ben önceki işlemdeki bahsettiğim durumdan dolayı görüntüleri onlara da tekrar gösterdim. E, dedim ki bakın böyle böyle çıktınız, hani bir problem var mı? O da dedi ki hiçbir sakınca yok yani istediğin şekilde gösterebilirsin, söyleyebilirsin. Hatta görüp de gelenler olursa fiyat noktasında yardımcı da oluruz dedi. Ben de dedim ki nasıl yani? Dedi yani senin videona gelirlerse işte senin adını versinler, İlknur Andrea Can diye söylesinler, yüzde on indirim yapalım dedi. Tabii ki de bu arada değdi, hatta fiyatını fazlasını bile hak ediyor. Fakat ona rağmen kesinlikle fiyatları bence çok makul. İnanamazsınız, çok fazla yer araştırdım. Biraz da pimpirikliyim açıkçası. Hani dudağım konusunda takıntılı bir insan olduğum için kaş yaparken göz çıkarmak istemedim. Bu nedenle arkadaşlar siz de eğer tabii ki beğendiyseniz açık açık zaten gün gün işlemi hissettiklerimi her an saat başı bazen gösterdim. Her türlü anına zaten şahit oldunuz.
Bu süreç sizin için yaşanabilir bir süreçse, değer bir süreçse, sonucu siz de beğendiyseniz ben gönül rahatlığıyla zaten öneriyorum. Bir de benden geldiğinizi söylerseniz artı bir de yüzde on indirim alacaksınız. Yani fiyatları zaten inanılmaz makul de. Bu arada şöyle güzel bir şey var. Bu belli bir süre geçerli değil. Bu videoyu ne zaman izliyor olursanız olun, Instagram sayfalarına gidin. O an için fiyat neyse o fiyat üzerinden size yüzde on indirim yapacaklar. Öyle sonuç bu şekilde. Gerçekten inanılmaz mutluyum. İnanılmaz memnunum ama ben yine de objektif bir şekilde artılarıyla eksileriyle iğneli ve iğnesiz dudak dolgusu işleminin süreçlerini karşılaştıracağım. Ve tabii ki artık yüzde on indirimimiz var. Niye başka yere gideyim? Öyle de bir ayrıcalığımız olduğu için. Siz de en az benim kadar hem süreçten hem de sonuçtan memnun kaldıysanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Abone değilseniz hala abone olmayı da unutmayın. Çünkü daha bir sürü şey denemeye devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.